Evet. Ve nihayet re'fetini gösterdikten sonra şu فَاِنْ تَوَلَّوْا ayetiyle der ki: Ey insanlar, ey Müslümanlar!
He yani bak hele ya. He.
Böyle hadsiz bir şefkatiyle sizi irşad eden ve sizin menfaatiniz için bütün kuvvetini sarf eden
Hmm. Ya bütün kuvvet dünyadan gidene kadar Allah Allah. Geçen de anlattık yani. Artık ahirete teşrif edecek günleri hasta. Hazreti Allah Cebrail Aleyhisselam gönderiyor. Eğer selam eder benden, ölmemek istiyse ben onun ömrünü uzatırım ta kıyamete kadar. Bu Medine'nin dağlarını kaldırırım, onlara efendim bağ bahçe ederim. Böyle selam gönderdi Peygamberimize. Peygamberimize yok dedi, ben onları istemiyorum. Ümmetimin bir tanesini cehennemde görmeyeyim, bunu istiyorum ben. He yani bak bu şun ya. Neleri reddetmiş bizim için. Neleri reddetmiş değil mi bizim için Allah Allah. Fesubhanallah. Ya, e, sonra
ve manevi yaralarınız için kemal-i şefkatle getirdiği ahkam
he. Ya manevi yara. Esas yara manevi yara ya. İmansızlıktan büyük bir yara mı olur? Allah Allah. İmansızlıktan, kafirlikten büyük bir yara mı olur ya? Allah Allah. Allah'ı bildik yahu, aman Allah. Kur'an dediği gibi Allah'a inanıyoruz. Nasıl doğduğunu biliyoruz. Niçin doğduğunu biliyoruz. Bak bunlar hep ya Allah Allah. Niye öleceğiz onu biliyoruz değil mi? Nereye gideceğiz onu biliyoruz. Orada ne yapacağız onu biliyoruz. Ne kadar rahattık, ne kadar rahattık. Ama mesela bir kafirler onu bilmiyorlar ki yani nereye gidiyorlar ya tabii. Zor bir şey o. E bir cümleyi anlatacağım. Bu altmış inkılabında işte yirmi yedi Mayıs'ta inkılap oldu. Haziran ikisinde bizi evden aldılar. Beş gün sonra bir teyyareye bindirdiler. Şimdi teyyareye gidiyoruz. Biz o zaman teyyareleri bulutların üzerinde görüyorduk. Hani falan götürdü falan. Ufak bir teyyare falan. Gidiyor teyyare, diyorum adam nereye gidiyoruz ya biz? Orada aklıma geldi ki yahu. Şimdi gittiğimiz yeri bilmiyoruz. Orada dedim bu gavurlar orada orada. Bu dedim bu kafirler nasıl yaşıyor? Nereye gittiğini bilmiyoruz. He yani <laughs> beş on dakika yirmi dakika sonra geldi bir astsubay. İki astsubay ücret dedi ki bana hocam diyorlar ya orada. O da bir elini bir dizime koydu, ben de bir dizime. Dedi hocam nereye gidiyorsunuz? Dedim valla başefendi bilmiyorum. Korkma dedi, Sivas'a götürüyoruz. Rahat ettik yani gittiğimiz yeri bildik ya. <laughs> Bilmesen çok zor yani. He yani evet.
ve kemal-i şefkatle getirdiği ahkam
Ha. Ya ya kemal şefkat diye yaşam. Ya ya Allah'ı bildi ya küfürden kurtulmuşuz ya. Ne diyorsunuz siz böyle Allah Allah. Ya evet sonra.
ve sünnet-i seniyesiyle tedavi edip merhem vuran şefkatperver bir zatın bedihi şefkatini inkar etmek.
Hı. Hı. Hı ya. Ne güzel ifade, şefkatperver.
Şefkatperver, şefkat ile besleyen yani Allah Allah. Şefkatperver bir zatın, evet.
Bedihi şefkatini
Apaçık yani. Bedihi açık, güneş gibi. Güneş gibi şefkatini heh.
inkar etmek ve gözle görünen re'fetini ittiham etmek derecesinde onun sünnetinden ve tebliğ ettiği ahkamdan yüzlerinizi çevirmek ne kadar vicdansızlık, ne kadar akılsızlık olduğunu biliniz.
Ya bir ya Allah
Ve ey şefkatli Resul ve ey re'fetli Nebi!
Allah Allah. Refet dedi ki ince şefkat. Evet.
Eğer senin bu azim şefkatini ve büyük re'fetini tanımayıp akılsızlıklarından sana arka verip dinlemeseler merak etme. Hmm. Semavat ve arzın cünudu tahtı emrinde olan, arş-ı azim-i muhitin tahtında saltanat rububiyeti hükmeden Zat-ı Zülcelal sana kafidir.
Aa. Allah Allah. Peygamberi nasıl anlattı? Şimdi burada bir cümleyle de Allah'ımızı nasıl anlattı? Allahu Ekber. Allah Allah ya Rabbi. Bu ustad, Üstad Cenab-ı Hak bize ihsan ettiği için ne kadar şükretsek, secde etsek, namaz kılsak, şükür için namaz kılsak ne kadar azdır yahu. Bize ne büyük bir hakikatler geldi bizim ayağımıza. Biz kim bu hakikatler ki? Biz kim bu hakikatler yani? Demiş kel kim Ayas Paşa hamamı ki. He yani kel kim Allah biz kim? He oku bak Cenab-ı Hak nasıl anlatıyor burada. He ya bak.
Ve ey şefkatli Resul
He burada peygamberimizi he. Burada peygamberimizi he.
ve ey re'fetli Nebi, eğer senin bu azim şefkatini ve büyük re'fetini tanımayıp akılsızlıklarından sana arka verip dinlemeseler merak etme.
Hey efendim. Hmm. Hmm. Ha merak etme. E
Semavat ve arzın cünudu tahtı emrinde olan,
Aa, yerlerin, göklerin askerleri Allah'ın taht emrinde olan
arş-ı azim-i muhitin tahtında
ha aşağı mihat eden altında ha.
saltanat-ı rububiyeti hükmeden
Ha, şöyle ya el anüle saltanat rubiyatı Allah Allah. Burada da Allah'ımızı anlatıyor ya var. Bu kadar sayısız yıldızlar onun saltanatının askerleri de. Bu kadar sayısız güneşler ya bildiğin güneş onun saltanatının neyi? Askerleri. Bu, bu günlerde anlatırlar da bir yıldız keşfetmişler. Güneş onun yanında zerre kadar kalıyor. Ya Allah'ın mülkünde böyle Allah Allah. Oradan o yıldızın büyüklüğünden Allah'ın büyüklüğüne bakın. Yani güneş onun yanında çok küçük kalıyor. Allah Allah. Niye, neden o yıldız ne iş görüyor? Hikmetine, hey, Allah biliyor, Allah Allah. Aman yarabbim, değil mi yani? Ha, ya. Yani.
Ha Allah Allah. Öyle yani.
Evet. Evet. Arş-ı azim-i muhitin tahtında saltanat rububiyeti hükmeden Zat-ı Zülcelal sana kafidir.
Ha, tahtında. Yeter aa, bitti Allah Allah. Ha.
Hakiki muti taifeleri senin etrafına toplattırır.
Ha, itaat eden tayfeler aslında bak bu esirde bu Risale-i Nur talebeleri. Allah Allah. İşte